Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bu haftaki dersimizde okulda oynadığımız oyunları evde nasıl oynarız ona bakacağız. Bunun için evdeki malzemeleri kullanacağız. İlk oyunumuzda bize gerekli olan malzeme 6 tane tuvalet kağıdı rulosu. Bunları kendi belirlediğimiz noktalara dizeceğiz ve ardından da ufak bir koşu çalışması yapacağız. Evet Poyraz, başlayalım. Koşarak geliyorum. Birinci ruloyu aldım ve koşarak yine belirlediğim noktaya koyuyorum ortaya. Evet. Koşarak geliyorum hızlı bir şekilde. Evet, ikinciyi de koydum ortaya. Şimdi ikincinin üstüne bir rulo daha koyacağım. Evet, hızlanalım. Çok güzel. Şimdi üçüncü ruloyu da yine kendi belirlediğim noktaya koyuyorum. Ve diğer ruloları da üçüncünün üstüne koyacağım teker teker götürerek. Evet, bravo. Ve son rulo da üçüncünün üstüne gidiyor. Evet, ruloları dizmeyi bitirdim. Şimdi evet çocuklar, şimdi rulolarımızı yerleştirdik. Koşu çalışmamıza başlayacağız. İlk hareketimizde evet üçüncü ruloya geliyorum ve geri geri tekrar yerime gidiyorum. Evet, çok güzel. Geri geri gidiyorum. Evet. Duvara dokun. Şimdi ikiliye gel. Evet. Güzel. Şimdi tekliye gel. Evet ve geri geri gidiyorum. Çok güzel. Evet, şimdi ruloların arasından slalom yaparak geçiyorum. Ruloları devirmeden. Evet, döndüm ve tekrar devam ediyorum. Evet, şimdi ruloları taşıyacağım. Üst üste dizeceğim. Önce üçlüden başlıyorum. Üçlü iki tane rulo oluşturacağım bu çalışmanın sonunda. Evet, başla Poyraz. Önce birinciyi aldım. Geri geri gidiyorum. Koydum. Evet. İkinci. Çok güzel. Evet. Üçüncüyü de aldım. Bu ilk üçlü rulo grubumdu. Şimdi ikinci grubu oluşturacağım. Yine tek tek hepsini götürüyorum ve üst üste dizeceğim. Evet. İkinci gidiyor. Evet. Ve son rulo da ikilinin üstüne gidiyor.
Şimdi rulolarımı dizdim. Evet, rulolarımı taşıdım, yerleştirdim. Şimdi bunları ilk çalışmaya başladığımız noktaya geri getireceğiz. Ruloları alttan iki elimle tutacağım. İlk üçlü rulomu tutabilirsin Poyraz. Ve ruloları düşürmeden başlangıç noktasına getirmeye çalışıyorum. Eğer düşürürsem kaldığım yerden dizip tekrar devam edeceğim. Evet, hızlan bakalım. Evet, çok güzel. Mümkün olduğunca hızlı yapmaya çalışıyoruz. İlk rulo sağlam bir şekilde geldi. Şimdi ikinci sıra geliyor. Evet, yine bunu da hızlı yapmaya çalışıyoruz. Yapabildiğimiz kadar. Evet, çok güzel. Bu çalışmayı minderlerle de yapabilirsiniz. İstediğiniz farklı malzemeyle de yapabilirsiniz. Üst üste koyarak kullanabileceğiniz. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Evet sevgili çocuklar, şimdi dersimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Oyunumuz korkuluk oyunu. Aynısını okulda da oynamıştık. Küçük bir sandalyeye ihtiyacımız var. Olmazsa büyük bir sandalye de kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bir yelek, hırka kullanabilirsiniz. Eşofman üstü kullanabilirsiniz. Bir tane küçük top, bir tane şapka ve bir çift çorap. Evet, malzemelerimiz bunlar. Siz malzemeleri istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi sandalyemizi korkuluk haline getireceğiz. Evet Poyraz, gel buraya bakalım. Komutla başlayacağız. Bunu oynarken süre tutabilirsiniz. İki tane korkuluk yapıp yarış şeklinde de oynayabilirsiniz. Evet. Ve başladı. İlk önce yeleğimizi giydiriyoruz korkuluğa. Kollarından geçireceğiz. Evet. Sonrasında korkuluğumuzun pozisyonunu değiştirmemiz gerekiyor. Sırtını yere getirip koyacağız. Evet. Koşarak geliyoruz ve bir çift çorabımız vardı. Bu çorabı alıyoruz ve ayaklarına giydiriyoruz korkuluğun. Evet. Burada amacımız hızlı yapmak tabii ki. Yaparken de dikkat edeceğiz. Çorapları giydirdikten sonra korkuluğumuzu tekrar ayağa kaldırıyoruz. Evet, şimdi koşarak yine geliyoruz ve topumuz var. Topumuzu alıyoruz. Ve tekrar götürüyoruz. Sandalyeye koyuyoruz. Ardından şapkamızı da alıyoruz. Şapkamızı da korkuluğumuza taktıktan sonra oyunumuzu bitiriyoruz. Evet, koş bakalım. Başlangıç noktasına koş, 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 koş. Evet. Oyunumuzu bitirdikten sonra çektiğiniz video ve fotoğrafları bizlerle paylaşmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.